Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Manisa'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri ESM Kalıp Sanayi'nin konuğuyuz ve yanımızda işletme sahiplerimizden Evren Bey bulunmakta. Merhabalar Evren Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizler deyiz. Şimdi ben sektörünüz ve çalışmalarınızla ilgili bilgiler almadan önce değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Evren Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verirsiniz efendim?
Ben yaklaşık 12 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Şirketin kuruluş yılı 2012 yılı esasen. 2012 yılından beri kendi şirketimizde faaliyet göstermekte.
Aslında 2002 yılından beri bu sektörün içerisinde hizmet veriyorsunuz.
2002 yılından beri evet, plastik kalıp, plastik enjeksiyon kalıpları üzerine sektörde.
Ve aslen de Manisalısınız bildiğimiz kadarıyla.
Aslen Manisalıyım, Manisa doğumluyum.
Bununla ilgili bir de eğitim düzeyiniz var.
Ege Üniversitesi mezunuyum.
Ege Üniversitesi Kalıp Tasarım mezunusunuz ve şu anda 2012 yılı itibariyle açmış olduğunuz işletmenizde işletmeci olarak hizmet vermektesiniz.
Ege Üniversitesi kalıp tasarım mezunuyum. Evet, kalıp tasarım bölümü. Evet.
Şimdi Evren Bey, burası toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim?
Burası toplam 250 metrekarelik bir alan.
Ve sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayısı nedir efendim?
Toplamda uzman kadromuz şu anda 10 kişi. Bunlardan 3 tanesi Ar-Ge çalışmalarımızı yürütmekte.
10 kişilik.
2 tanesi kalıp ustası olarak faaliyet göstermekte. Diğer 5 arkadaşımız da atölyede CNC ve manuel işlemleri yürütmekte.
Personel olarak. Şimdi efendim uzman kadronuz 10 kişilik, 250 metrekarelik bir alanda kalıp için yeterli bir alan oldukça. Çünkü sizler devasa boyutlarda olmasına rağmen minik ürünlerde üretiyorsunuz.
Evet.
Genelde sizi tercih eden değerli misafirleriniz size nerelerden talep çıkartırlar efendim? Siz bu hizmeti hangi noktalara ulaştırıyorsunuz?
Manisa başta olmak üzere Manisa'da faaliyet gösteren Türkiye'nin ve dünyanın tanıdığı birçok beyaz eşya firmalarına şu anda plastik enjeksiyon kalıbı ve tasarım desteği vermekteyiz.
Şimdi efendim burada kullandığınız bir takım ürünler var. Oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle de çalışmaktasınız.
Evet.
Bu ürünleri genelde nerelerden temin ediyorsunuz? Alırken nelere dikkat edersiniz?
Yani biz aslında bu yola ilk çıkarken kaliteden ödün vermemek, yani kalite ayrıcalıktır prensibini kendimize benimsedik. Plastik kalıbı için hani gerekli olan ham maddeyi Assap'tan alıyoruz. Çeliklerimiz İsveç çeliği, Uddeholm'den geliyor. Gerekli olan diğer malzemeleri de bu sektörde gerçekten çok iyi olan, yıllardır kalıp üretimi için faaliyet gösteren,
Piyasanın içinde hizmet veren, verdiği ürünün arkasında duran özellikle ve
evet, birçok büyük firmadan tedarik ediyoruz. Yani onun haricinde hiçbir çeliği bu dükkana sokmuyoruz.
yani kalitesiz olan bir şeyle asla çalışmazsınız.
Hayır, evet, aynen öyle.
Son derece kaliteli, dünya markası ürünlerle çalışıyorsunuz.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi dediğimiz gibi siz belki çok kısa zaman oldu henüz işletmeciliğe başlayalı ama bu kadar kısa sürede herkes tarafından bilinen, tanınan ve sektörün en iyilerinden biri olmayı hak eden bir firmasınız.
Evet.
Ancak siz de biliyorsunuz ki bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma var.
Değerli müşterilerin sizi tercih etme sebebi sizce nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir efendim?
En önemli özelliğimiz yaptığımız ürünlerin uzun yıllar, yaptığımız kalıpların çok uzun yıllar müşterilerimizin taleplerini karşılayacak şekilde üretilmiş olması. Bunun bilincinde olan insanlarız ve yıllardır bu işin içinde olduğumuz için kalıbın daha uzun ömürlü olabilmesi için neler yapılması gerektiğini biliyoruz. Bunun için her zaman en kalitelisini kullanıyoruz. O yüzden de müşterilerimiz bizi tercih ediyor.
Şimdi Evren Bey, önümüzde gördüğümüz bir takım ürünlerimiz var. Özellikle bunlar hangi aşamalar sonrası kullanılabilir duruma gelmekte? Bununla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz lütfen?
Anlatayım. Müşterilerimiz bu tarz modelleri 3 boyutlu data olarak bilgisayar ortamında bize göndermekte. Daha sonra Ar-Ge ekibimiz bunun gerekli olan bütün analizlerini, bütün değerlendirmelerini yapmakta ve daha sonra kalıbın tasarım aşamasına geçilmekte. Bu başta yaptığımız analizleri ve değerlendirmelerin kalıbın daha uzun ömürlü olabilmesi için etkili bir çalışma. Bütün değerlendirmeleri yapılıyor ve daha sonra kalıbın tasarımı ve gerekli olan ham madde tedariki yapılıp kalıbın üretim aşamasına geçiliyor ve en son olarak da kalıp ustalarımız bunun montajını gerçekleştiriyor. Bu analiz ve değerlendirmelerin sonucunda da bu şekilde gördüğünüz gibi düzgün ve kaliteli ürünler ortaya çıkıyor.
Sorunsuz, pürüzsüz bir ürün haline gelmesi için birçok aşamadan geçtikten sonra elimizde gördüğümüz ürün ortaya çıkmış oluyor.
Sorunsuz, evet. Aynen öyle. Evet. Evet. Evet.
Ve diğer ürünlerinize zannediyorum aynı aşamalar sonrası değerli müşterilerinize ulaşıyor.
Hepsi aynı aşamalardan. Evet. Sırayla bu işlemlerin hepsi yapılıyor.
Kaliteli ürün, kaliteli işçilik, vermiş olduğunuz evet taahhütü zamanında yerine getirmek ya da verdiğiniz ürünün arkasında durmak gibi özellikleriniz var.
Evet. Kalite. Zamanında teslimat. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi değerli izleyicilerimizin içerisinden böyle bir talep doğrultusunda size ulaşabilecekleri web adresleri ve telefonları bizlerle paylaşır mısınız lütfen?
Tabii web adresimiz www.esm-kalip.com. GSM hattımızı 0507 502 18 64 nolu telefon numaralarından ve web sitesinden bizlere ulaşabilirler.
Bu adreslerden ve numaralardan size ulaşılması halinde kendilerine hizmet vermekten mutlu olacağımızı söyleyebilirsiniz.
Tabii seve seve. Seve seve.
Dediğimiz gibi sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben biraz da ileri yönelik plan ve projelerinizden söz etmek istiyorum efendim.
Tabii ileriye yönelik projelerimiz ilk olarak bu piyasaya nitelikli eleman yetiştirmek. Bu sektöre, bu işin mutfağından gelen, bu işi gerçekten iyi bilerek yükselen, adım adım yükselen birçok arkadaş yetiştirmek istiyoruz. Bunun için de mezun olduğumuz üniversitelerle şu anda görüşüyoruz. Nasipse bu yaz dönemi için yanımıza bir 2-3 arkadaşımızı daha alacağız. Onları piyasaya kazandırmak istiyoruz. Asıl amacımız bu kalıpların Türkiye'de yapılması. Bu konuda gerçekten iyi iş yerleri, işletmeler olduğu gibi hani bu işte iyi olduğumuza inanıyoruz. Daha sonrasında da Manisa'mıza güzel bir kalıp üretim tesisi kurmak başlıca hedefimiz.
Zaten bu çalışma, bu hedef doğrultusunda sizler kalifiye elemanlar yetiştirerek, gerçekten sektörün en iyilerinden biri olmaya devam ederek, aynı zamanda sektöre yansıttığınız kadar Manisa'ya da olumlu çalışmalar getirip, daha doğrusu Manisa'ya da son derece başarılı işletmeler kurarak Manisa'ya da katkınızın olacağını düşünüyorsunuz.
Evet, evet. İnşallah.
Şimdi efendim ben bugüne kadar sizlerle çalışmış, sizlerden hizmet almış birçok değerli izleyicimizin olacağını düşünüyorum. Onlara buradan son olarak söylemek istediğiniz bir mesaj var mıdır efendim?
Bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz. Onlara verdiğimiz bu kaliteli üretim anlayışımız gün geçtikçe artarak devam edecektir. Onlarla uzun yıllar çalışmayı diliyoruz.
Ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize izin verirseniz sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Değerli izleyicilerimiz, Manisa'dan sizlere seslendiğimizi söylemiştik. Sektörünün en iyilerinden biri ESM Kalıp. Gerçekten gerek kaliteli ürün, gerek kaliteli personeliyle bu sektörde sizlere hizmet vermek için beklenmektesiniz. Gözde bir mekan olarak bizler de size tavsiye ediyoruz. Zaten gelinip tanışıldığında ve yapmış oldukları kaliteli işleri gördüğünüzde aslında fazla da söze gerek kalmayacağını anlayacaksınız. Efendim, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını diliyorum.
İnşallah, sağ olun.
Değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Manisa'dan sektörünün en iyilerinden biri ESM Kalıp'tan sizlere seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.